Meselul lezîne ittehadû min dûnillâhi evliyâe kemeselil ankebut. Bakın Allah çok enteresan bir örnek verecek bize, bir darbı mesel yapacak. Şu Allah berisinde veli arayanların durumu, yani Allah'a sığınmaları gerekirken, Allah'ın yasalarını uygulamaları gerekirken, Allah'a kul köle olmaları gerekirken, Allah'ı bırakıp da Allah'tan başkalarının yasalarını uygulamaya çalışanlar, Allah'tan başkalarına sığınmaya çalışanların durumu bir örümceğin durumuna benzer. Bakın Allah diyor ki, kemeselil ankebut. Onların durumu bir örümceğin durumuna benzer. İttehadet beyta. O örümcek bir ev edindi, bir ev ittihaz edindi. Ve inne evhenel buyuti, ama evlerin en ehveni, evlerin en zayıfı lebeytul ankebut, örümceğin evidir. Levkanu ya'lemun, keşke insanlar bu gerçeği bir anlayabilselerdi. Bakın Allah'ın koruması, bir de örümceğin evinin koruması. Allah'ın velayeti, örümceğin velayeti. Bir insan Allah'ın korumasından çıkar da Allah'ın velayetini terk eder de, Allah'ın yasalarını uygulamaktan vazgeçer de, birilerinin yasalarını uygulamaya kalkışır, birilerinin koruması altına girer. Mesela ABD'nin, mesela IMF'nin, mesela AYT'nin, mesela birilerinin koruması altına girerse bir kişi, Allah'ın korumasını terk edip tıpkı örümceğin evine sığınması gibi bir duruma düşer o kişi. Örümceğin evi ne kadar zayıf değil mi? Üstelik bir çocuk şöyle üfleyiverse, küçücük bir çocuk elindeki küçücük bir kibrit çöpüyle şöyle hareket ettiriverse dağılacak, yıkılacak bir ev, örümceğin evi. Bir rüzgar esiverse bitiverecek bir ev. Üstelik örümceğin evi de dışarıdadır, insanların gözü önünde, bir duvar kenarındadır. Acaba diyorum, sokağı ev edinenler de buna mı benzer? Kimi edepsizleri görüyoruz sokakta, sanki ev zannediyor sokağı galiba. Bütün işini sokakta görmeye kalkışıyor. Tıpkı örümcek gibi. Örümcek de insanların gözü önünde ev yapıyor, evleniyor ama insanların gözü önünde. Sokakta ahlaksızca birlikte olan kızlar ve erkekler de aynen bunun içine girer mi? Aynen girer. Örümcekle alakalı, hayvanlarla alakalı araştırma yapan araştırmacılar diyorlar ki, dişisiyle erkeğinin birbirine bağımsız yaşayan tek hayvan yeryüzünde örümcekmiş. Hayvanı dişisiyle erkeği birbirinden bağımsız. Evleniyorlar, bir ev kuruyorlar ama ne erkeğin dişisinden haberi var, ne dişinin erkeğinden haberi var. Aralarındaki aile bağı en zayıf hayvan örümcekmiş.
Allah korusun. Bu toplum da o hale gelmeye mi başladı? Allah korusun. Öyleyse ey Müslümanlar, gelin Allah'ın velayeti altında bir hayat yaşayın. Allah'ın korumasına girin. Allah'ın korumasını bırakıp da birilerinin korumasını talep etmeyin. Allah'ın velayetini bırakıp da birilerinin velayetini talep etmeyin. İşte bakın Allah bize son derece açık ve net bir biçimde bu konuyu anlattı. Sonra dedi ki, İnna Allâhe ya'lemu mâ yed'ûne min dûnihi min şey'in. İnsanların Allah'ı bırakıp da dua ettikleri varlıkların hiçbir güce sahip olmadıklarını Allah biliyor. İnsanlar bunaldıkları, daraldıkları zaman birilerini yardıma çağırıyorlar. Yetiş ey falan ey filan diye. Birilerine sığınmaya çalışıyorlar ya. Bakın Allah diyor ki onların hiçbir gücü yoktur. Allah'ın gücünün dışında hiç kimsede zerre kadar bir güç yoktur. Ve huvel azizul hakim. Çünkü o Allah aziz ve hakimdir.